Hepinize merhabalar arkadaşlar. İyi Pizza videoma hoş geldiniz. İyi kahve, güzel kahvede. Şimdi lavanta şurubunu açacağım ve lavantalı kahve mi? Lavanta şuruplu kahve ne demek yani? Nasıl yani? Bunu o kadar merak ediyorum ki gerçekten merak ediyorum bu arada. Hani bunu gerçekten tatmak isterdim. Bunu gerçekten tatmak isterdim. Lütfen. Eğer böyle bir şey gerçekte yapılabiliyorsa bakacağım.
No, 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 no.
Judy'nin sınama sonuçları geldi. DK Gaming ve Carl's Coffee DKF sınamalarının bir sonraki turuna yükselmeyi başardı. Ya bu şey yapmıştı böyle hani gizli gizli isimlerde işte kahve yapmamızı sağlamıştı. Vanilya ile ilgili sınav yapmıştı falan. Oscar Brevman'ın geldiğini duyan hayranları imzalı resim alabilmek için uzun kuyruklar oluşturuyor. İyi kahve, güzel kahve. Bu oyunu çok seviyorum. Çok tatlı, huzurlu bir havası var gerçekten. Espresso'yu 3 kez mükemmel yap görevimiz var. Nasıl gitti? Geçtiniz mi sınava yoksa batırdınız mı? Stresten kafayı yaktınız mı? Hadi anlatsanıza, geçtim.
Ta-ta-ta-ta-ta-da.
Yaşasın Duygu. Bravo Duygu. Teşekkürler. Carl. Sen ne yaptın? Judy'nin sınamasını geçtin mi diye soruyorum. Bom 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 çık bom. Bu ses buna gitmemiş ama yani. DKF'nin bir sonraki sınamasına ben de yükseldim. Yaşasın. Oley be. Bravo sana Carl. Helal Carl. Oscar Brevman kafeme gelecekse daha çok çalışmam lazım. O benim idolüm. Görüşürüz. Bu kim ya Oscar Brevman? Oscar Brevman kim yani? Vay be, Carl aşırı disiplinli çalışıyor. Ben hiç onun gibi olamazdım. Neydi ya Oscar?
Ta-ta-ta-ta-ta.
Ya bu troll bir isim herhalde. Evet tamam. <laughs> Gerçek zannettim ya. Böyle merak ettim şu an. Oyun karakteriymiş. Barista olmaktan vazgeçtiğime seviniyorum. Geçemedim mi? Ha ne? Ha evet, detaylara o kadar da takılmaya gerek yok bence Duygu Bey. <laughs> Yani oyunun ilk başında ben de bir vazgeçmeyi düşündüm açıkçası. Neyse, onun yerine pembe güzel yapmaya odaklanabilirsin bana. Tamam, pembe güzeliyle ferahlatan pembeyi hep karıştırıyorum ama pembe güzelinde kahve yapacağız arkadaşlar. Yeni makineyi de deneme fırsatım olacak böylece. Takım olsun isterdim. Şunu geliştirip yan yana iki kahve yapmayı çok istiyorum arkadaşlar. Yani ah dur. Sanırım çok mükemmel bir ayarda yapamadım. Pembe güzelinde çünkü kahve yokmuş. Varmış. Ya bu yürüyen şey çok tatlı ya. Bu çocuk kahve. Enfes, sana tüm gün tezahürat yapabilirim. Afiyet olsun. Tadını çıkar. Ne? Ne güzel bir gün. En sevdiğim kafelerden birine oturuyorum. Kahvemi yudumluyorum. La la la. Şu maskota baksana. Nasıl böyle hareketler yapıyor. Tezahüratları da bayağı akılda kalıcı aslında. Ay yine kendi kendime konuşuyorum değil mi? La di da beni takma. <laughs> Dans hareketleri çok iyi. Günlük çikolata yeme hedefime ulaşmaya çalışıyorum. Buzlu çikolatalı bir latte. Hemen geliyor arkadaşlar. Hemen geliyor. Buzlu çikolatalı bir latte. Buzlu dediği için espresso yapıyoruz. Olabildiğince mükemmel yapmaya çalışıyoruz. Ve yeşile getiriyoruz. O da tamam. Buzlu lattelerde hiçbir sorun yok. <laughs> Şimdi ay şunu 2 tane buz. Acaba böyle bir sıralamada yaparsam nasıl olur? Aa, buzlu çikolatalı latte. Çok merak ediyorum olacak mı? Hiç böyle denemedim karışık sırada. Ben bunu hep iptal ediyordum. Demek ki fark etmiyor sırası. Ne zaman nasıl koyduğumuz. Bir espressodan daha iyi ne olabilir? 2 espresso tabii ki. Şu ikili şey gelsin artık. Bu arada bir tane daha malzeme var. Kakao tozu. Onu almak istiyorum ama şu an <clears throat> yanlış yaptım. Aa, çok sinirlendim kendime şu an. Neyse. Aa, bunu da yanlış yaptım. Şaka mıdır bu? Allah Allah. Tövbe estağfurullah ya. Ay, 2 gün oynamayayım şu oyunu. 2 gün oynamayayım, hemen şey olsun. Bu sefer de bardağa koymadım. <laughs> Kendi kendime ufak bir kaos yaşadım arkadaşlar. 2 tane espresso vereceğim burada. 20 takla attım yemin ediyorum ya. Ay, oyunu hep şey gibi yapıyorum ya. İyi pizza güzel pizza gibi düşünmeye başlıyorum. Sonra böyle afallıyorum. Ne diyordum ben? Kakao tozunu alamıyorum hala. Şu adama vereyim de sevinsin mübarek. Al. Mükemmel. Yani yaparken hiç ben öyle hissetmiyordum. Sıcak sudan da para... Sıcak sudan da mı para alıyorsun? Fiyatına değiyordur umarım. Sonunda geldi. Bunu çok soruyordunuz arkadaşlar. Bunu sürekli soruyordunuz. Yorumlarda, DM'lerde, her yerde soruyordunuz bunu. Sıcak su nasıl yapılır? Ben bunu alıyorum, tamam mı? Bunu alıp bundan fullüyorum. Soğuk su istediğinde de aynısını bu bardağa yapıyorum. Yani bu bardak dediğim şu, ay şu büyük bardağı yani. Yani americanosuz, americano falan böyle şeyler dediğinde de sıcak su ya da soğuk su istiyor latte'ye göre, duruma göre artık. Barista bir derdim var. 3 siparişlik espresso alman lazım. Ya hep böyle dertlerinde bana gel, buraya gel, tamam mı? Hep yani ben bu derdinle ilgilenebilirim gerçekten. Hemen size siparişinizi hazırlıyorum beyefendi. Acil bunu şey yapmamız lazım. Al, bir, al. Al bunu bir, al git hadi. Al, 2. Geliyor, geliyor siparişin. Geliyor. Peki.
20 TL farkla siparişinize ekstra aromalı çekirdek ister miydiniz? Bak. 20 liraya ekstra aroma. Bilmiyorum artık. Bu arada kahve çekirdeklerinin gerçekten şeyleri var arkadaşlar. Kahve seven bir insansanız, ben öyleyim. Hepsinin çok farklı aromaları, tatları var. Mesela Arabik kahveler daha farklı, Brezilyan çekim kahve yani çekirdeği daha farklı. Ben saf kahve severim diyor. Espresso yani. Kimi kahveler var böyle meyve şeyli. Ne deniyor ona? Doku, melodi, böyle garip bir çok elit bir söyleniş vardı. Ben onu söylemiyorum şu anda. Neyse parfümlerde de kullanılıyor galiba o deyim. Saf kahve dedi. Al saf. Senin gibi saf bakışlı birini. Ne? Ha niye kızdı ki bu? Suratı niye kızgın oldu? Sana ne oluyor müşteri? Sen kimsin? Ben haklıyım burada şu anda. Rüyamda kahve ve soğuk süt dolu bir havuza buz atıp bunu istiyorum ya. Bu rüyayı ben de görmek istiyorum. Bunu yaşamak istiyorum. Ice latte dolu bir havuzda yüzmek istiyorum. Neyse. Neden bahsediyordum? Hala o kelimeyi düşünüyorum da. <laughs> Neyse. Notaları ha. Nota ya sonunda. Yok meyve notaları. Yok kimi kahve daha çık. Haklı. Bu sefer müşteri haklı.
たな。
Selamlar, vanilyalı latte alacağım. Teşekkürler. Vanilyalı latte. Vanilyalı al. Tamam. Ya bilmiyorum, bugün sana vanilyalı latte hazırlayabilecek gibi hissetmiyordum ama neyse, son müşterimiz değilsindir. Umarım bir tane daha. Şimdi bu sütü yaparken ben şuna şunu doldursam her türlü yetişiyor zaten süre olarak. Tamam, dur artık, dur. Yetişmedi. Düşük puan alacağız ama I don't care. Bugün whatever day şu an. Yalolololole. Başardım. Dur, dur, Duygu dur. 1, 2, 3, 4. Kendisi vanilyalı latte dediği için al bakalım. Al bakalım. Ya vanilyalı latte demedin mi sen? Benim hatam. Benim hatam. Odaklanmadan oynadım. Bak. İade 33 iade aldım. Ve şey alamıyorum şu an kakao tozunu. Lütfen birisi gelip benden lavantalı <laughs> kahve isteyebilir mi? Come on. Bugün Dünya Kahve Federasyonu'nun tarihine özel bir bölüm ayırdık. Kahve denetimleri üstlenen, kendini kahveye adamış bir grup yıllar önce kuruldu. Devamı Kah'ta. Kah ne ya?
Kahve ahalisi. Bağışın için çok teşekkür ederim. Ben buna sürekli bağış yapıyorum. Tren için bağış hedefine ulaştık. Çuf çuf çuf. Tebrikler. Desteğine minnettarım dostum. Hedefe ulaşamasaydık ne yapar sorun yok. Belediye bana yardımcı olması için birkaç kişiyi tutacak. İnşaat başlamadan önce biraz dinlensem iyi olacak. Yine bağış isteyecek zannettim de. Umarım kafende işler tıkırındadır. Buranın dekorasyonunu sevdim. Sonra görüşürüz. Üf, hatırlatma. Dekorasyonu yenileyeceğim ama sürekli yeni malzeme çıkıyor yani. Hangi birini alacağım amca? Alelade bir buzlu latte istemem. Lezzet ve sevgi dolu çilek de ekle. Tamam, sana odaklanarak yapacağım şimdi. Alelade bir latte yapmayacağım. Demin bütün müşterilere alelade bir performans sergiledim gerçekten. Haklılar. Haklılar ya. Valla. Bazen düşünüyorum müşteri haklı yani. Peki sen alelade ne istiyordun? Buzlu latte. Bak. Üstünde çilek... Lezzet ve sevgi dolu çilek de ekle. Şimdi çilek aromasından mı bahsediyor? Üstüne çilek mi koy diyor ama 3, 4. Bence üstüne diye belirtmesi lazımdı. Üstüne diye belirtmediği için ben buradan yola çıkarak evet aroma ekle diyor. Ekle diyor yani içine ekle. Latte çikolata şurubu da ekle lütfen. Soğuk olsun. Tamam. Latte çikolata şurubu ekleyeceğiz. Çikolata şurup latte. Şimdi güzel. Bunu da yapıyoruz. Latte soğuk dedi. Al bakalım sana soğuk. Biraz erken aldım şeyden ama neyse. Çikolata şurubu ekleyeceğiz. 4 kere ekledim ve hanımefendi buyurun. Nergis Hanım, çikolatalı soğuk latteniz hazır şu anda. Nergis Hanım buyurun. Sırada. Öyle lezzetli bir çilekli latte yap ki her 10 diş hekiminden 9'u bile onaylasın. <laughs> Çilekli latte. Latte düz sıcak bildiğimiz latte. Bilmediğimiz latte var mı bilmiyorum ama var. Lavantalı latte. Lavantalı latte. Oha, söylemesi çok zor. Lavantalı latte. Lavantalı latte. Lavantalı latte. Lavantalı latte. Bunu 10 kere söyleyebilir miyim bilmiyorum. Dur artık ha. OMG. Yeter. Ha. Şimdi üstünün buharı şey olsun. Sonra bunu tam böyle olurken böyle bak. Böyle yukarı çektim. Şimdi bırakıyorum. Finito. Lavantalı latte istemiyor hala. Çilekli latte diyor ya. Burada merakımdan çatlayacağım, patlayacağım. Ha şunu bir ortalayabilsem kalp yapmaya başlayacağım. Kendi kendime çilek challenge yapıyorum. <laughs> Çilek challenge'ı. Buyurun. Alelade buzlu latte istemem. Çilek de ekle diyor. Ya sanki ben şey yapıyorum, yanlış bardak. Acaba bu bardaktan diğerine dökülebiliyor mu? Neyse.
Biz mükemmel yapmaya devam edelim. Şu an odağımı bozmayacağım. Tamam, bahşiş bundan da kazanırız diye ümit ediyorum. Buzlu latte ve çilek istemişti galiba. Sen ne istemiştin ya? Çilek latte, buz, süt. Al. Sevgi dolu bir latte. Sayın Murat Bey'e gidiyor. Murat Bey buyurun. Bazen sade olan en güzeldir. Buzlu vanilyalı latte bunun en iyi örneği. Buzlu vanilyalı latte. Latte istiyor. Buzlu vanilyalı latte. Latte. Nesi sade ya? Bir şey söyleyeceğim. Ben bu oyunun gazına gelip ne yaptım biliyor musunuz? Bak anlatıyorum şu anda. Ben gidip bu eskiden, çok eskiden içerdim. Hani böyle işte raspberry şuruplu sade buzlu vanilyalı latte. Tamam. Raspberry şuruplu işte ice latte içtim ve midem şey oldu yani, yok oldu. Sade yani, maksimum kahveye gelebilecek şey bilmiyorum, süt. Boşuna canınız çekmesin yani. Buzlu vanilyalı latte yaptım valla. Yaptım. Aynı anda muhabbet ederken yaptım. Meriç Bey buyurun, latteniz vanilyalı. Tek kaş beyefendi geldi. Mor renkli lattelerden 3 tane alabilir miyim dedi. Şimdi yapıyoruz sonunda. Sonunda. Mor renkli. <gasps> Vanilya şurubu koyacağım. Ay sonunda be. Ay ben merak etmek ya. Hem de 3 tane istedi arkadaşlar. Bu halis mi ya şu an? Bu müthiş bir şey ya. Şu sütü de yapayım. Hemen ilkini yapmak istiyorum böyle. Çabuk çabuk buharlaş. Köpür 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 köpür. Köpürt onu hadi. Bunun ben hızlı yöntemini diyorsunuz ama hiç riske atıp denemiyorum yani. 1, 2, 3, 4. Bunu gerçekten merak ediyorum işte. Ne? Mor içecek mi? Ben bunu SS alırım. Nasıl yani? Evet, bunu da thumbnail yapalım. 1. <laughs> Tamam. Ay yapmak ben. Yanlış şeye bastım yine. Heyecanlanınca bütün konsantrem gidiyor. Hayır hayır hayır. Orası gidince hepsi gidiyor. Hayır hayır hayır. Tamam. Sakiniz. Aa, tamam.
Evet. Daha ikinciyi yapıyorum galiba. Dur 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 dur. Dur. Sakin ol. Acaba tadı neye benziyor? Var mı öyle bir şey, bakacağım. Hayır yoksa da biz yaparız yani. Bir yerden sadece vanilya şurubu bulmam <laughs> gerekiyor. Yani durduk yere ay, şey yapamayız sanırım. Daha uzağa koysaydınız ben ona ulaşamasaydım. Biraz o geçişler zor olmuş sanki. Yapımcılara sesleniyorum da buradan. Beğenmemek. Diğer şeyden yapacağım bir de. Sen bunu da al. Vallahi keyifli keyifli yapıyorum. Şu an hiç benim keyfim müşteriden daha önemli. Ah bunu mükemmel yapamadık ama olsun. Ama zaten günlük şeyleri bitirdik yani. Kendimize çok da yüklenmemize gerek yok. Bazen hayatta... Onu niye çöpe atıyorum ben? Neyse. Bazen hayatta kendimize çok yüklenmememiz gerekiyor. Hani bazen daha böyle kendimize sevecen yaklaşmamız gerekiyor. Vazgeçtim. Tamam. Yani tamam yapamadık. O öyle oldu yani. Ne yapalım? Ne yapalım? Çünkü kızmam bir şey değiştirmiyor. Neyse bugünlük bu kadar şey dersi yeter. Ben lavanta şurubumu koyacağım. Daha da uzağa koyun. Ekranın diğer ucuna gitsin, hiç erişemeyelim neyse. İşte bu. Evet, şu an yaptık bu sporu. Yaptık bu sporu. Tamam. Bu içecek ve o evren ve diğer... Ne saçmalıyorsun ya? Bahşişimi ver git. Kafen de amma kalabalık Duygu gibi. Kafelerin yıldızı mısın nesin? Evet öyleyim. Carl da bayağı popüler oldu. Onca çalışmanın meyvelerini yiyor herhalde. Evet. Dans eden bir kahve maskotu gördüm dışarıda. O kadar eğlenceli duruyordu ki ben de senin kafen için tezahürat yazdım. Cidden mi? Really? Ahem. Duygu makes coffee. Yes they do. Come to DK Gaming for a delicious brew. Niye İngilizce? Neden İngilizce? Bravo. İyi değil mi? Birden geliverdi aklıma işte. <laughs> Çok yaratıcıymış canım ya. Teşekkür ederim. Mükemmeldi Macy. Tüm gün aklıma takılacak. Şimdi sen bu işte çok yetenekliymişsin. Keşke duysaydık. Teşekkürler Duygu bir la la la.
Atlattık, bitirdik. Vay be. Lavantalı kahve ha sonunda. Sonunda ya. Bak odaklanarak oynadığımda, odaklanmayarak oynadığımda hiç iade almadım. Şimdi bir de kakao tozunu da alırsak yeni şeyi açıyoruz. Kakao tozunu da alalım. Yepyeni biraz şeye benziyor. Malum bir şeye benziyor. Zaten hepsini aktif ettik. Ekipmanlara bakmak istiyorum. Şunu bir şey tamir etmek. Onaralım. Tamam. Öğütücüde de ben bunu kuşanmıştım. Bunu da seviye atlatsak iyi olacak aslında. Neyse. Günümüz bu şekilde arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve DK Gaming'e abone olmayı unutmayın. Kahvelerinizi sakin ve düzgün için. Hoşça kalın.